Arkadaşlar merhaba. Ufuk Açıcı Bilgiler serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi, daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dünyada bizleri şaşırtacak, yok artık dedirtecek birçok bilgi var. Bu bilgiler arasından 12 tanesini sizler için seçtim. İlk kez duyacağınız ufuk açıcı 12 bilgiyi öğrenmeye hazır mısınız? Canlılar üzerinde bilim adamları birçok araştırma yapmışlardır. Bu araştırmalardan bir tanesine göre de doğduğumuz zaman ne zaman öleceğimiz genetik programımızla bellidir. Burada anlatılmak istenen, vücutta hücreler gün geçtikçe ölür, yeterli sayıda hücre öldükten sonra organlar işlevlerini yerine getirememeye başlarlar ve canlı yaşlanarak bir süre sonra da ölüm gerçekleşir. İnsan vücudunda hücreler bölünerek yeni hücreler oluşturulabilseydi yaşlanma meydana gelmezdi. Çünkü hücreler sürekli yenilenirdi ve organlar işlevlerini kaybetmezdi. Maalesef vücuttaki hücrelerin kendisini yenilemesinin de bir sınırı vardır. Bir süre sonra hücreler kendini yenilemeyi bırakırlar, bu da yaşlanmaya neden olur. Sonuna kadar bölünebilen tek hücre kanser hücresidir. Bu da bize gösteriyor ki kanser hücresinin sırrını çözebilirsek bu bizim için yaşlılığın sırrını çözmede de ışık tutabilir. Atomun etrafında elektronlar dönüyor. Bu elektronlar aynı yükte olduğu için birbirini itiyor. Çekirdek atomun içinde çok küçük bir alanı oluşturuyor. Belki de binde birlik bir kısmı. Kalan kısımda ise elektron var. Başka bir atomla yan yana geldi mi iki atomun elektronları birbirini itiyor. Bu sayede iki atom birbirine temas etmiyor. Yani aslında hiçbir şey hiçbir şeye temas etmiyor. Bastığınız yere tam manasıyla temas etmiyorsunuz. Mesela bu sebeptendir ki bir binanın içindeyken de telefonunuz sinyal gönderebilir ve görüşme yapmak mümkün olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye 24 saat boyunca hiç ara vermeden saymaya başlasanız 1 trilyona ne kadar sürede ulaşacağınızı tahmin edebilir misiniz? Tam 32 bin yıl sürer. Bu bilgiden şunu çıkarabiliriz belki. Şu kısa ömürde önemli işleri öncelik sırasına koymakta fayda var.
Dünyanın en yüksek sesli hayvanları mavi balinalardır. Su altında çıkardıkları ıslık sesi 180 desibelin üzerine çıkabiliyor. Bu ne anlama geliyor peki? Uzaya gönderilecek roketin yanına giderseniz onun fırlatılma sesi 180 desibel kadar değildir.
1, 0, liftoff of Space Shuttle Atlantis on the mission to build.
Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Savaşlarda yaralanan askerler savaşa devam edebilecek kadar iyileştiklerinde taburlarına geri gönderilirlermiş. Bu duruma da taburcu olmak denirmiş. Eşine az rastlanır bir bitki olan puya çiçeği Güney Amerika'da yetişmektedir. 3000 metre yükseklikte çiçek açıyor. Yaklaşık 150 yılda bir çiçek açmaktadır. Ananasgiller familyası içerisinde yer almakla birlikte dünyanın en yavaş çiçek açan bitkisi olarak bilinmektedir. Peki burada bizi şaşırtacak şey nedir sizce? Bu bitki çiçek açtıktan sonra hemen ölüyor. Astronomik gözlemler yapmak üzere tarihte ilk rasathane Bağdat'ta 829 yılında kuruldu. Peki Avrupa'da ne zaman kurulmuştur? 829 yılından 600 yıl sonra kurulmuştur. Neden peki? Çünkü zamanında kilise dini sebeplerden ötürü kurulmasına müsaade etmemiştir. Bundan şunu çıkarabiliriz. Otoritesi sarsılmasın diye toplumun gelişmesini engelleyen yobazlar o zaman vardı, şimdi halen benzer örnekleri görüyoruz. Bir cırcır böceğinin 8 saniye boyunca kaç kez ses çıkardığını sayın. Üzerine 4 ekleyin, size santigrat cinsinden o anki havanın sıcaklığını verecektir. Bu bilgiyi ilk duyduğumda şaşırdım ve test edemedim. Lütfen bu bilginin doğruluğunu bilen ya da yanlıştır diyenler yorum kısmından belirtirlerse sevinirim. Zihin açan bir bilgidir bu. Bir kağıdı en fazla 7 kez katlayabileceğinizi biliyor muydunuz? Bunu daha önce duymuşsunuzdur. Efsane gibi gelebilir ama doğru bir bilgidir. Bir A4 boyutundaki kağıdı 7'den fazla katlayamıyorsunuz. Peki dünya katlama rekoru kaçtır sizce? 12. Bir futbol sahası büyüklüğünde ince bir kağıdı onlarca kişinin yardımıyla, hatta silindirle sadece 12 kez katlayabilmişlerdir.
Peki bunun zihin açan tarafı nedir diye soracak olursanız, yaptığım araştırmaya göre bir A4 kağıdını 23 kez katlayabilseydik 1 kilometrelik yüksekliğe ulaşmış olacaktık. 30 kez katladığınızda atmosferin dışına çıkıyorsunuz. Öksüz kelimesinin herkes anlamını bilir. Peki bu kelimenin nereden geldiğini hiç düşündünüz mü? Ök eski Türkçe'de anne demektir. Süz eki de olumsuzluk bildirdiği için öksüz, annesiz demektir. Bu size şaşırtıcı gelebilir ama doğru bir bilgi. Osmanlı'da kasaplar 6 ay çalıştıktan sonra bir ay zorunlu bahçıvanlık eğitimi alırlarmış. Sürekli can almaları sebebiyle içlerindeki merhamet duygusu azalmasın, yok olmasın diye can verme, bir şey üretme gibi bitki yetiştirme işi verirlermiş. Bir çay kaşığı kadar toprakta dünya üzerinde yaşayan insan sayısından fazla organizma yaşıyor desem inanır mısınız? İnanın, çünkü bu doğru bir bilgi. Kim bilir dünyada bizleri şaşırtacak, yok artık dedirtecek ne kadar bilgi vardır. Ben bu videomda 12 tanesini sizlerle paylaştım. Sizler de yorum kısmına bildiğiniz insanları şaşırtacak bilgileri lütfen yazın. Buralarda olursanız birlikte araştırmaya, öğrenmeye, gelişmeye ve değişmeye devam ederiz. Daha fazla ufuk açıcı bilgilerde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.